Dünkü o zirveye, e, zirveyle ilgili e, konuşmaya başlayalım. Çünkü hakikaten tüm dünyanın yakından takip ettiği önemli bir zirveydi. Sonucunun ne olacağını merakla bekliyorduk. E, olumlu mu, olumsuz mu? E, nasıl etki yapacak? E, Hamas'ın kararı ne olacak? Hepsini konuşacağız. Orta Doğu uzmanı Sayın Haydar Oruç yayın konuğumuz. Sayın Oruç merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Hocam. Şimdi e, dün kilitlendik bu görüşmeye, nasıl bir nihayete erecek, nasıl bir sonuç çıkacak diye. Önce genel hatlarıyla siz nasıl değerlendirdiğinizi sorayım. Bu yirmi maddelik plan daha öncesinde tabii B M zirvesi kapsamında e, bölge ülkeleri liderleriyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da üzerinde konuşulan, mutabık kalınan e, bir plandı. Netanyahu'nun onay vereceğini öngörüyor muydunuz? Çünkü sonrası yapmış olduğu açıklamada bir video yayınladı. Yine orada biraz kafa bulandıran ifadelerine denk geliyoruz.
Evet.
Galiba yine mi güvenemeyeceğiz ve Hamas sizce nasıl yaklaşacak bu plana? Buyurun.
Şimdi Murat Bey, her şeyden önce e, bu plan eğer kabul edilir, uygulamaya başlarsa e, Gazze'ye yönelik devam eden katliamın, mezalimin, soykırımın durması açısından önemli. Yani bunu bir yere koyalım. E, iki yıla yaklaştı şurada, e, çok az süre sonra bir hafta yılı dolmuş olacak. Dolayısıyla bu süre içerisinde e, katledilen altmış altı Filistinli için e, daha da fazla bu rakamın artmaması için savaşın bir şekilde buradaki katliamın durması gerekiyordu ve bir şekilde inisiyatif alınması gerekiyordu. Ancak benim e, tahayyül ettiğim, kafamda hayal ettiğim plan bu değil. Yani bunu söylemek durumundayım. Çünkü bu plan çok adil bir plan değil. E, ancak real sahadaki koşullar tabii e, çok da fazla Filistin lehine, Gazze'nin lehine bir plan e, olacağını düşünmemize, inanmamıza izin vermiyordu. E, dün akşam açıklanan, Trump'ın açıkladığı önce yirmi bir maddeli olup dün akşamki planda Katar'la ilgili madde çıkartıldı biliyorsunuz. Katar konusu üçlü bir mekanizmaya dönüştürüldü İsrail-Katar arasında. O mesele plandan çıkartıldı. Ya plana baktığımız zaman aslında evet, e, Gazze'de aslında İsrail'in e, baştan ilan ettiği e, ya da daha sonra işlediği süreç içerisinde, işleyen süreç içerisinde Gazze'nin tamamen yıkılması, boşaltılması, insansızlaştırılması ve İsrail toprağına dönüştürülmesi konusundaki e, e, taleplerinden, e, şeylerinden uzak kaldığını görüyoruz. Ancak e, Gazze'lilerin istediği ya da Hamas'ın istediği şekilde de sonuçlanmadığını söylememiz lazım. Yani bununla ilgili en büyük e, sorun da sizin de belirttiğiniz gibi işte Netanyahu'nun açıklamaları. Çünkü hani karakolda e, başka söyler, mahkemede şaşar e, durumunu yaşıyoruz. Netanyahu e, Hem e, Trump'ın yanındayken e, farklı söyledi, Trump'ın konuşmalarından farklı söyledi. Hem de kendi İbrani medyasına verdiği beyanlarda tamamen farklı konuşuyor. Yani e, Trump bir taraftan işte bir Filistin devleti, belki iki devletli çözüm falan böyle e, muğlak şekilde bahsederken e, Netanyahu'nun bundan tamamen uzak durduğu bir iki, iki devletli çözüme, bir Filistin devletine asla izin verilmeyeceğini söylediğini takip ediyoruz. E, bu e, videosunda da işte İsrail'in e, Gazze'den çekilip çekilmeye konusu, çekilmeyeceği konusunda muğlak olduğu, işte bunun şartlara göre değiştiği, İsrail'in hala orada süper otorite olarak gerekli durumlarda müdahale etme hakkını kullanacağı şeklinde aslında planda olmayan e, bazı şeyler e, söylediğini görüyoruz. Bu, bu nedenle de işte plana inancımız, güvencimiz çok fazla değil. Ya bu planın işte e, B M marjındaki e, gerçekleştiren mini Gazze zirvesinde aralarında Türkiye'nin de bulunduğu sekiz Müslüman ülkenin Trump'tan istediği plan olduğu konusunda ben emin değilim açıkçası. Yani e, o konuda net bir şey söyleyemiyorum. Yani bu ülkelerin e, bu planı e, Trump'tan talep ettiği, Trump, Trump'ın da bunu vaat ettiği konusunda emin değilim.
Ama sonrasında yapılan açıklamalar, çok özür çok özür dilerim hocam.
Ya onlar evet oradaki katliamın sonlandırılması.
Sonrasında ya plan sonrası yapılan açıklamalar hepsi desteklerini ortaya koydu ve e, olumlu yaklaştılar.
Evet, evet. <laughs> Kesinlikle yani oraya gel oraya geleceğim.
Hı, buyurun.
E, yani şimdi süreçler e, kotarılırken ve kotarıldıktan sonra yapılan açıklamalarda da bazen bu şekilde arkasına takılmak durumunda kalındığı kanaatindeyim açıkçası. E, çünkü bu planda baktığımız zaman beni rahatsız eden bazı şeyler var. Evet, yani yine söylüyorum. E, Gazze'deki katliamın durması açısından, insani yardımların girecek olması açısından çok önemli. Ancak Gazze'nin geleceği açısından düşündüğümüz zaman e, bu zaviyeden baktığımız zaman da belirsizlikler olduğunu görüyoruz ve bu da işte Gazze'nin geleceği, bir e, Filistin'in geleceği konusundaki mevcut endişelerimizin devam etmesine sebep oluyor maalesef. Yani bir geçiş e, yönetiminin kurulması, bunun başında işte Trump'ın liderlik etmesi ama Tony Blair'in gelip öyle bir koltuğa oturtulması, işte bir uluslararası istikrarlaştırıcı güç kurulması, e, işte e, Trump'a göre işte Müslüman ülkeler, Arap ve Filistinlilerin de yönetimde olması ama Netanyahu'ya göre asla Filistinlerin e, bu yönetimde olmayacak, yani Hamas'ı bırakın herhangi bir Filistin e, fraksiyonunda olmayacak olması şeklinde söylenmesi biraz kafa karışıklığına sebep oluyor. Biraz daha bu planın somutlaşması gerekiyor. Yani detaylarının belirlenmesi gerekiyor. Mesela çekilme konusunda dün e, yayınlanan bir harita var biliyorsunuz planın e, beraberinde.
Evet, evet.
Şimdi orada İsrail ordusunun bulunduğu e, bir hat belirtiliyor. Mavi hat en içteki. Aslında İsrail e, Gazze'yi tamamen kontrol ediyor. Yani oradaki şey bir halüsinasyon. Gerçekçi değil. İsrail ordusu yüzde seksen sekiz, yüzde doksan doksanına yakın kısmını zaten kontrol ediyor. İsrail ordusu o şekilde girmiş durumda. Hani birinci aşamada çekilecek dediği yerde zaten İsrail ordusu var. İkinci aşamada da, üçüncü aşamada var. O yüzden çok da gerçekçi gelmiyor derken bunu kastediyorum. Sahadaki durumla e, plan diye masaya getirtilen e, şeyler arasında farklılık olduğu kanaatindeyim. Ve e, İsrail'in e, özellikle Netanyahu'nun kendi e, cephesine, iç cephesine dönerek işte Filistin devletine asla izin vermeyeceğiz, Gazze'yi asla Filistin'den yönetmeyecek şeklinde söylemi de bizim iyimser olmamızı engelliyor. Maalesef plana olan inancımızı ve güvencemizi de sakatlıyor. Dolayısıyla biraz daha e, planın e, maddelerinin detaylandırılmasını ve o sekiz Müslüman ülkenin planın içerisine daha çok fazla girmesi gerekiyor. Yani bunu bir Tony Blair'e değil de havale etmek yerine Müslüman ülkelerin belirleyeceği, seçeceği birisinin belki bu e, geçiş yönetiminin başında olması daha kabul edilebilir olur mu? Benim e, en büyük çekincem o. E, onun dışında tabii ki e, insani yardımların girecek olması, işte e, bir kere Gazze'lilerin Gazze'yi terk etme zorunluluğu, yani beklentisi vardı İsrail'in, öyle bir niyeti vardı. Bunun olmayacak olması bence çok önemli. Yani bu İsrail'in belki de e, evet, evet, evet artık evet.
Tek orada sanki geri adım var gibi Sayın Hocam, değil mi? Yani daha önce işte orada bir Riviera hayali, orayı terk etmeleri zorluğu var. Or, orada bir geri adım var. Onun dışında tamamen İsrail'in ve Amerika'nın belki de e, istediği e, şekli, şekliyle bir planla karşı karşıyayız.
Evet Murat Bey, ben çünkü İsrail hesaplarını da takip ediyorum. Hasbelkader yani arada çalışma alanımız olduğu için oradaki yansımalarını da gerçekten sanki İsrail bir zafer kazanmış gibi, İsrail'in istediği bir plan e, hayatı öne sürülmüş gibi e, paylaşımlar yapılıyor. Her ne kadar e, Netanyahu'nun bu aşırı sağcı koalisyon ortaklarından işte bu aslında biz bunu istemiyorduk, biz Gazze'yi tamamen yerle bir edip orayı ele geçirmek istiyorduk, bu kabul edilemez. İşte Oslo'nun e, Oslo ruhuna geri mi dönüyoruz, niye bir Filistin devletine ışık yakıyoruz falan şeklinde açıklamaları var ama ben bunun da e, tiyatral olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kişilerin zaten Netanyahu'nun kontrol, kontrolünde olduğunu hep söylüyorum ben size. Ya burada geldiğimiz noktada ben size hep başından beri bu e, Gazze'deki İskele Liman projesinden de hep bahsederken şunu söyledim.
Evet.
Bu günün sonunda gelecekler e, Gazze'lileri kurtarmak için çok iyi bir şey yaptık diye Gazze'nin aslında teslimine yönelik bir planı bize pazarlayacaklar ve biz de bunu satın almak zorunda kalacağız demiştim hatırlarsanız eğer.
Aynı şeyi yaşıyoruz.
Zannediyorum öyle bir noktaya öyle bir noktaya geldik gibi gözüküyor.
Evet, şimdi Trump'ın açıklama, özür diliyorum, Netanyahu'nun açıklamaları hakikaten hem e, e, ilk konuşmadan çok farklı hem de biraz da tahrik edici e, nitelikte. Şimdi Hamas bütün dünya ve Avrupa, bütün dünya ve Arap ve Müslüman ülkeleri baskı yapacaklar ve Amerika ile bizim oluşturduğumuz planı kabul etmek zorunda bırakacaklar diyor.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi sizin söylediğiniz şey çok önemli. Oradaki mini Gazze zirvesinde bölge ülkelerinin o zaman bu plana hiçbir katkısı olmamış. Sadece Amerika ve bir, e, İsrail'in planına şimdi Hamas okey demek zorunda bırakıldı. Bomba bir kez daha Hamas'ın kucağına bırakılmış görünüyor hocam. Hamas'tan ilk açıklamada bu yönde zaten.
Aynen, aynen.
Ee, çok sıcak bakmıyorlar ama iyi niyetle inceleyeceğiz diyor.
E, bu kadar üzerinde baskı varken Hamas'ın kalkıp hayır biz bunu kabul etmiyoruz deme ihtimalini nasıl değerlendirirsiniz der mi?
Ya açıkçası e, ya biz Netanyahu'nun köşeye düş, e, sıkıştığını düşünüyorduk dün akşama kadar. Yani B M'deki zirvedeki sekseninci dönem açılışındaki e, yaşananlar, işte orada salonun terk edilmesi, e, Netanyahu'nun boş koltuklara hitap etmesi, işte Sumud filosunun Gazze'ye doğru yaklaşması, uluslararası toplumdaki İsrail karşıtlığının yükselmesi, İsrail nefretinin körüklenmesi, İsrail'in izole edildiğini, mahkemelerdeki durum falan hepsi birlikte aslında İsrail'i yalnızlaşmaya ve İsrail'i kaybetmeye zorluyordu. Öyle bir süreçteydik. Ama dün akşamdan sonra sürecin aynen Netanyahu'nun dediği gibi değiştiğini, zaten bunu söylüyor. Biz izole edilmeye çalışırken şimdi Hamas izole edilecek diyor. Bence çok doğru bir tespit bu. E, çünkü öyle bir şey yapıldı ki, öyle bir manevra yapıldı ki e, sizin dediğiniz gibi ateş topu Hamas'ın kucağına bırakıldı. Yani bu saatten sonra Hamas'ın bence çok da fazla yapabileceği bir şey yok açıkçası. Bu planı kabul etmekten başka, ancak muhtemelen onlar da aynı daha önce Netanyahu'nun yaptığı gibi plan üzerine bazı rötuşlar isteyeceklerdir. Çünkü e, ya dediğim gibi e, savaş sonrası Gazze'nin yönetilmesi, yeniden imarı konusunda belirsizlikler var. Yani bu konuda Hamas'ın bazı taleplerde bulunacağı anlaşılıyor. Bundan sonra plan uygulamaya başlanabilir ama mesela belirsizlik e, içeren konulardan bir tanesi de şu, işte evet Hamas elindeki bütün rehineleri bıraksın. Zaten bunu bırakacağını söylüyor. Hamas zaten e, Gazze'nin yönetimde illaki ben olacağım bir iddiasında olmadığını da söylüyor. Mühim olan Gazze halkının refahı, huzuru, savaşın sona ermesi diyor. Bunu da söylüyor. E, ama e, İsrail'in elinde yedi Ekim'den sonra e, e, bir şekilde e, Gazze'den ve Batı Şeria'dan e, gasp ettiği, yani kaçırarak e, neredeyse esir kampı diyeceğim yerlere topladığı on binden fazla Filistinli var. Bunların hiç mevzu bahis yapılmadığını görüyoruz. Yani açıklanan rakama bakıyorsunuz, iki yüz elli tane işte ölüm, ölüm cezasına mahkum edilmiş e, Filistinli ve işte bin yedi yüz tane de e, yedi Ekim'den sonra Gazze'den e, tutuklanmış, gözaltına alınmış kişiden bahsediyor. E, geri kalanlar ne olacak? Yani e, evet Hamas'ın elindekine bütün dünya oraya gözünü dikti ama bir taraftan da Filistin, e, İsrail'in rehin aldığı on bin tane Filistin var. Bunların mevzu bahis yapılmadığını, göz ardı edildiğini görüyoruz. Onları o yüzden diyorum bu e, henüz bu ham bir plan olduğu anlaşılıyor. Bunun daha kotarılması lazım ve bunun sadece Trump'ın ekibiyle Netanyahu'nun ekibi arasında kotarılması yeterli değil. Bu kotarılırken, bu, bu müzakere edilirken bence bu sekiz Müslüman ülkenin temsilcisi ve mümkünse işte Hamas'ı temsilen de artık birisinin olması gerekiyor ki daha adil, hepimizin evet tamam e, diyebileceği, içimize sinen bir planın ortaya çıkması gerekiyordu. Bu şekilde ben bu planın İsrail'in de istedikleri doğrultusunda şekillendirilmiş ve Hamas'ı kabul etmeye zorlandığı bir plan olarak e, görüyorum. E, yani Hamas'ın da yapacağı bir şey yok. Çünkü öbür türlü çok net bir şekilde ne dedi? Eğer Hamas kabul etmezse Amerika İsrail'in arkasında duracak, İsrail'in işini bitirmesine izin verecek. Yani böyle bir durumdan bahsediyoruz. Bir adil e, plandan, e, bir barıştan bahsetmiyoruz. İşin kötü tarafı şu, Trump da konuşurken e, işte iki bin yirmideki sözde yüzyılın planı vardı biliyorsunuz. Orada Filistin yönetimine bazı reformlar yapması e, isteniyordu Filistin yönetiminden. O reformları yaptıktan sonra bir iki devletli çözüm planının vizyonun açılacağından bahsediyor. Bu planda da benzer bir atıf var. Diyorlar ki işte Gazze'nin yeniden Filistin yönetimine devredilmesi için Filistin yönetiminin hem bu geçici yönetim tarafından belirlenen hem de daha önceki iki bin yirmideki planda e, dikte edilen reformları gerçekleştirmiş olması gerekiyor diyor. Yani bunun içinde seçim şartları vardı. Yeniden bir Filistin seçimi yapılması, işte yeniden yönetimin belirlenmesi, e, halkın temsilinin yansıması konusunda. Ama mesela Netanyahu'nun bunu hiç görmediğini, asla işte ne Hamas'tan ne de Filistin yönetiminden birisi Gazze yönetmeyecek diye e, söylediğini görüyoruz. Yani bu konuda bir uyuşmazlık var. Yani planın e, söylediği şeyle İsrail'in anladığı şey ve bizim anladığımız şey arasında fark var. Bunlar eğer e, uyumlulaştırılırsa plan işleyebilir. E, nasıl derler? Yani iç, e, ölümü gösterip sıtmaya razı etmek durumunu yaşıyoruz. Çünkü diğer durumda Gazze'deki e, katliam devam edecek. Gazze'de insanlar ölmeye devam edecek. Açlıktan e, ölmeler devam edecek. Bunun önüne geçebilmek için e, bu plandan başka şu anda maalesef ama maalesef e, bir e, ortada bir plan yok, bir metin yok. O yüzden bunu en iyi şekilde e, mamur edip e, uygulanabilir, e, Gazze'lilerin de e, refahına olacak şekilde uygulanabilir hale getirmek gerekiyor. Ondan sonra e, belki sahadaki gelişmelere göre revize edilebilir diye düşünüyorum ama dünyadaki tepkilere de siz söylediniz. Ben mesela özellikle İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in açıklamalarına baktım. Onlar da aynı bizim e, yaptığımız e, açıklamalar gibi olumlu olduğunu düşünüyorlar.
Olumlu.
O yüzden ben e, yani bir e, ne derler akıl tutulması demeyeyim ama bir halüsinasyon gördüğümüz kanaatindeyim. Evet, ben de çok olumlu bakmak istiyorum ama şöyle biraz e, şey tarafsız baktığımda da planın çok masum olmadığını görüyorum maalesef. E, bir, biraz daha işte detaylandırılması ve e, Netanyahu'nun yapmış olduğu açıklamaların en azından e, ona göre e, planda revizeler yapılması gerekiyor. Yani bu çekilme kısmının net olması gerekiyor. Net bir takvime bağlanması gerekiyor ve bu e, uluslararası otorite, bahsedilen otorite tarafından da kontrol edilmesi gerekiyor. Yani inisiyatifin İsrail'e bırakılmaması gerekiyor. O zaman belki e, daha e, e, normal bir işleyişten ve e, İsrail'in e, her her durumda müdahale etme ihtimalinin devamından bahsetmeyebiliriz. Ama şu an itibariyle dediğim gibi benim e, çekincelerim var. E, çok masum bir plan olduğunu düşünmüyorum. Başından beri söylediğimiz yere geldiğimizi düşünüyorum. E, yani o yüzden çok iyimser olduğumu söyleyemeyeceğim maalesef.
Çok haklısınız. Söylediğiniz gibi tamamen e, işte ölümü gösterip sıtmaya razı edecek bir durumla karşı karşıya. Hamas'ın da çok fazla burada direnme şansı yok.
Evet.
Çünkü her zaman olduğu gibi işte biz getiriyoruz ama her seferinde Hamas bunu e, topu tacı atıyor deyip yine okları Hamas'a çevirecek.
Yok maalesef.
E, tam tüm dünyanın liderlerin tepkisini almaya başlamışken e, yeniden bir kez daha e, İsrail kendisini haklı pozisyona çıkaracak gibi görünüyor. Trump'ın açıklamalarına baktığımız zaman konuşmada Sayın Hocam orada Şimdi bir barış için çaba sarf eden bir lider iki tarafında haklarını gözetmesi beklenirken bir kez bile orada ölen çocuklardan, masumlardan, sivillerden tek bir cümle bile kullanmadı maalesef. Ama esirleri ve esirlerin ailesini sürekli gündeme getirdi. Trump'ın pozisyonunu nasıl değerlendirmek lazım? Yani Trump hep çok konuştuk günlerce ama hiç de güven veren bir lider de değil. Nasıl değerlendirmek lazım?
Değil. Ya Murat Bey zaten ya Trump'ı bırakın, Amerika'da e, Filistin-İsrail çatışmasında, İsrail sorununda bir arabulucu değil zaten. Yani e, yıllardan beri böyle yeni bir durum da değil. Yani bu Trump'la Biden'la ilgili bir konu da değil. Sürecin başından beri e, Amerika'nın İsrail'in yanında, İsrail tarafında olduğu, e, kotarılan anlaşmalar, imzalanan anlaşmalar e, ve işleyen süreçlerde de hep İsrail'in çıkarlarını gözettiğini zaten biliyoruz. Bugün gelinen noktada Trump'ın e, arabuluculuk yapması, iki tarafa dengeli ve adil bir şekilde muamele etmesini beklemek de gerçekçi değil bu nedenle. E, sizin de belirttiğiniz gibi konuşmasında e, ne e, altmış altı binden fazla ölen e, Gazze'liye bir atıf var, e, ne de katledilen o kadar çocuk ve kadına bir atıf var. İşte e, onun kafasındaki plan, hep bunu ben söylüyorum, tekrar ediyorum biliyorsunuz. Onun kafasındaki Gazze planı, yani Gazze'deki durumun düzeltilmesi planıyla bizim kafamızdaki aynı şey değil. O Gazze'deki e, çatışmanın bir an önce sonlandırılması, mümkünse Gazze'lilerin çıkması, oranın yeniden inşa edilmesi ve bunun da İsrail ile Hamas arasındaki savaşı bitiren Trump olarak kendi hanesine yazılmasını bekliyor. Onun e, en bütün motivasyonu bu. E, yedi tane savaş e, var ya bitirdiği Trump'ın, yani iki tanesinin ne olduğunu bile bilmediğimiz, e, onun altına bir madde daha eklemek istiyor ve buradan da Nobel Barış Ödülü'ne yürümek istiyor. Yani, yani keşke e, keşke gerçekten bitirse, keşke Filistinlerin ızdırabını, Gazze'lilerin ızdırabını sonlandırsa da bu Nobel'i e, anasının ak sütü gibi hak etse. Ancak yani böyle bir durum yok. E, e İsrail'in ne de Trump'ın böyle bir pozisyonda olduğu kanaatinde değilim. Yani dünkü konuşmalarda bunu bir kere daha teyit etmiş oldu. Ancak işte realite bu, sahadaki gerçeklik bu. E, elimizdeki yegane plan, oradaki çatışmanın, katliamın durmasını sağlayacak yegane plan da bu. Bu başından beri hep söylediğimiz gibi İsrail'i kim durdurur diyoruz. İşte Amerika durdurur. Çünkü İsrail'in e, saldırılarını sağlayan, mümkün kılan da Amerika, ona silahı, mühimmatı veren, ona uluslararası koruma sağlayan, uluslararası mahkemelerde yargılanmasını geciktiren, önleyen, işte Netanyahu'yu tutuklanmasını önleyen Amerika. Düşünün yani hakkında uluslararası ceza mahkemesi tutuklama kararı olan bir adam işte oradan buradan uçaklarla kaçınıyor, e, İspanya'nın, Fransa'nın hava sahasına girmemeye çalışıyor. Amerika'da kırmızı halılarla karşılıyor. B M'de kürsüye çıkartılıyor. Boş salona konuşsa da bunu zaten bekliyorduk ama aslında o kürsüye çıkmaması lazım. Amerika'nın kurduğu sistemin Devamını sağlamak için buna, bunu yapması gerekiyordu. Bir taraftan Putin'e yapılan muamele aynı e, sebeple, bir taraftan Netanyahu'ya yapılan muamele. Yani bu sistemden e, eşitlik, adalet beklemek çok gerçekçi değil maalesef. Ya Trump'ın söylemlerinde de ya ben ya işte bunu sadece biliyorsunuz bir Gazze barış planı olarak görmüyor. Orta Doğu'ya barış getireceğini düşünüyor. İşte buna İran'ı da katacağız falan şeklinde söylemleri vardı. Yani savrulduğunu düşünüyorum ben Trump'ın. Çok da fazla gerçekliği olduğu kanaatinde değilim. Bu süreci iki bin üç yıldır, iki bin üç, iki bin üç bin yıldır devam eden bir sorunu çözdüğünü söylüyor. Aynı Suriye'de iki bin yıldan beri devam eden bir süreci çözdüğü gibi. Yani çok realiteden uzak. Onun kafasındaki resimle sahadaki resim maalesef uyuşmuyor. Ama dediğim gibi günün sonunda elimizdeki tek plan bu. Umarım o Gazze zirvesindeki muhatap olduğu, Türkiye'nin de arasında bulunduğu o sekiz Müslüman ülkenin de girdileri olur. Bu plan daha revize edilerek daha uygulanabilir hale gelir. Yoksa mevcut haliyle uygulanması ben ne Gazze'de ne de Filistin'de sorunu çözeceği kanaatte değilim maalesef. Bu çünkü artık öyle bir kronik hale geldi ki e, bir türlü iyileşmiyor. Vurulan e, neşter üzmüyor. Belki Trump neşter vurduğunu zannediyor kendince ama bu neşter değil yani. Bu e, bir tarafa değil öbür tarafa doğru vurduğu bir neşter. Bir tarafın şeyini kopartıyor, öbür taraf hiçbir şey etkilenmiyor. E, o yüzden biraz beklememiz lazım. Bu planın biraz e, olgunlaşması gerekiyor. Detaylarının, içeriklerinin doldurulması gerekiyor. O geçiş yönetimi dedikleri Tony Blair ismini. Ya ben direkt irite oldum. Yani ne yalan söyleyeyim. İşte Tony Blair'in Irak'taki rolünü hatırlıyoruz. Ee, yani ona böyle bir misyon yüklemek ne kadar doğru olur, ne kadar anlamlı olur. Bunun da e, bu bölge ülkeleri tarafından kabul edilmesi de çok bence e, uygun değil aslında. Burada bir reddiye olması lazımdı. Tony Blair değil de işte bölgede bir sürü saygın Müslüman e, olabilir, Arap olabilir, Türk olabilir insan var. Onlar gelip e, ya Filistinlerin zaviyesinden bakan birisinin bence bölgede görev yapması gerekiyor. Eğer gerek öyle bir şeye ihtiyaç varsa. Onun dışında Tony Blair'in de Trump gibi çok da fazla Gazze'lilerin, Filistin'in derdiyle dertlenecek kanaatinde değilim ben.
Peki Sayın Hocam, şimdi Hamas bunu inceliyor, iyi niyetle inceleyeceğiz dedi ve sonrasında bazı taleplerle revize talep edebilir mi, yoksa artık tamamen buna nihai bir karar vermek e, zorunda mı bırakıyorlar Hamas'ı?
Evet, evet. Mutlaka, mutlaka. Ya evet, bu yoğun bir baskı var. Bunu görüyoruz zaten ama e, Hamas'ın da e, bazı revizeler istemesi de kaçınılmaz. Yani bunu bu haliyle kabul etmesi, ya az önce söyledim yani Hamas'ın ben illaki Gazze'yi yöneteyim diye derdi yok ama bu plan öyle bir öyle bir talebi yok.
Zaten öyle bir talebi isteği yoktu.
Bunu söyledi zaten. Yani mühim olan Gazze'deki saldırıların sonlanması ve insan yardımlarının gelmesi diye çok net bir pozisyon belirlemesi yaptı ama bu planın bu şekilde muğlaklıklarla, belirsizliklerle uygulanması da Gazze'deki sorunu çözmeyecek. Dolayısıyla bu konuda bazı garantiler isteyecektir. Mesela bir E, Trump garantisi yerine bir B M garantisi, e, bir B M barış gücü olabilirdi. Yani bu işte yeniden inşası konusunda Trump fonu yerine ne bileyim uluslararası bir fon olabilir. Bu belirsizliklerin ortadan kaldırılması lazım. Biz e, aynı işte İsrail ile İran arasındaki on iki gün savaşında Trump'ın barış planı dedik ya biliyorsunuz. Hani adı öyle ama çerçevesi yok, süresi yok, koşulları yok. Burada da böyle, yani bunun Trump planı değil de daha uluslararası bir metine dönüşmesi, garantiler verilmesi. Mesela İsrail evet dedi, İsrail uymazsa ne olacak?
E, tabii.
Yani yaptırımı ne olacak İsrail? Uluslararası anlamda nasıl bir yaptırımla maruz kalacak?
İlk günden uymayacağını da söylüyor zaten neredeyse.
Ya işte e, tamam e, Gazze'ye yönelik e, şey Hamas'a yönelik diyorsunuz ya, Hamas kabul etmezse işte biz İsrail'in arkasında olacağız, daha fazla güçle saldıracağız. E peki İsrail uymazsa ki dediğiniz gibi uymayacağını biz hepimiz adımız gibi biliyoruz. E ne olacak? Ya bu belirsizliklerin çözümlenmesi ve garanti mekanizmasının e, teşkil edilmesi gerekiyor bence. Garanti mekanizmasının başına Tony Blair'i oturtursanız buradan e, Gazze'liler için, Filistinliler için adil bir garanti çıkmaz. Yani bence Hamas'ın bu konuda bazı revizyonlar isteyeceğini düşünüyorum ama toptan bir reddiye olmayacak, olamaz da zaten. Yani tam da Netanyahu dediği gibi e, aslında e, bütün dünya Hamas'a karşı durumda. Çünkü ortada böyle bir plan var, öyle ya da böyle e, e, topal aksak da olsa böyle bir plan var ve bunun kabul edilmesini bekliyor herkes. Bir şekilde herkes buraya odaklanmış. Dolayısıyla kimse Hamas'tan aykırı bir ses duymak istemez bu saatten sonra. Ya, e, o yüzden Hamas'ın daha soft, böyle yumuşak taleplerle bu planı revize ettirmek isteyeceği anlaşılıyor. Ya e, kabul etmezse de e, açıkçası ne olacağını biz biliyoruz ama ben bir şekilde bunlarla birlikte kabul edecek, kabul etmek zorunda kalacağı kanaatindeyim.
Zorunda evet.
Ya bunu, bunun sonuçları iyi mi olur, kötü mü olur da onu da bize zaman gösterecek diye düşünüyorum açıkçası.
Şimdi hocam bu görüşme devam ederken e, Katar'a yönelik özür diledi, dilemedi e, tartışması da de devam etti.
Evet. Evet.
E, yapılan açıklamada özür dilendiği belirtildi ama İsrail kanadı da hayır özür dilenmedi yönünde e, karşı <laughs> açıklama yaptı. Orada ne oldu?
Evet.
E, ve o madde de çıktı. yirmi birinci madde, yirmi bir madde Katar'la ilgili madde de çıktı.
Çıktı. Ben bu süreci şeye benzetiyorum Murat Bey, hatırlarsa Türkiye ile İsrail arasında işte iki bin ondan sonraki Marmara'dan sonra biliyorsunuz ilişkiler koptuğunda e, Obama'nın da e, sürece müdahalesiyle Netanyahu biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızı aramıştı. İşte bir özür e, dilenmişti. O zaman Başbakan iki bin on üçte özür dilemesi e, olmuştu. İşte Türkiye'nin taleplerinden bir tanesi özür tazminat e, talebi vardı biliyorsunuz. E, buna benzer bir durum yaşandığı anlaşılıyor. Çünkü gerçekten yani e, İsrail'in e, işte Hamas'ın üyeleri bahanesiyle de olsa Doha'yı vurması gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Hem de bu ülkenin bir arabulucu ülke olduğu düşünülürse ve e, Hamas'ın üyelerinin de Trump'ın ortaya koyduğu planı müzakere etmek için orada olduğunu düşünürseniz bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani İsrail'in şımarıklığının, hadsizliğinin son noktasıydı. Bu nedenle Trump da kendi verdiği sözü yerine getirdiği kanaatindeyim. Ya siz bakmayın e, İsrail medyasında özür değildi falan diye. E, ben de içeriden gelen haberlere bakıyorum.
E, evet ben dediğim gibi Erdoğan'a e, telefon edip Cumhurbaşkanı, o zaman Başbakanken arayıp özür dilediği gibi bir olay e, yaşanmış. Zaten bu da Katar'ın şartıymış zaten. Çünkü Katar Dışişleri Bakanlığı da bununla ilgili bir açıklama yaptı. Ya her ne kadar İsrail tarafı bunu yok bu özür değildi işte yanlış anlamayı düzeltmekti falan filan dese de e, günün sonunda işte Trump'ın bölgedeki Amerikan çıkarlarını korumak, işte bölgeye verdiği güvenlik garantilerinin e, bozulmadığını, devam ettiğini göstermek açısından böyle bir şey yapmak e, zorundaydı ve bunu yaptığı anlaşılıyor. Zaten e, söyledik işte bu Katar'la ilgili konu Gazze ateşkes planının içerisindeydi. İsrail e, Katar'a saldırmayacak, işte Katar'ın arabuluculuk e, rolüne saygı duyulacak şekilde bu çıkartıldı ve üçlü bir mekanizma kuruldu. Ya buradan da işte Katar'ı e, o saldırıya maruz kaldıktan sonra e, gönlünü alma, ayrıcalıklı bir yere koyma e, gibi bir durumdan e, bahsedebiliriz. E, fakat ben yine söyleyeyim, yani bahsettiğimiz karşımızdaki aktör İsrail ve Netanyahu. Yani e, daha bugünden Netanyahu bu anlaşmaya uymayacağı, savaşları devam ettireceği, savaşı Irak'a ve İran'a yayacağı, bir şekilde de iktidarda böyle kalabilmesinin yegane yolunda olduğuna yönelik açıklamalar varken, sözler varken, ya Katar'a vermiş olduğu, işte Katar'dan dilediği özrün ya da tekrar saldırmama garantisinin de ben açıkçası çok samimi olduğu kanaatinde değilim.
Hiçbir geçerliliği yok.
Yarın bir gün benzer bir şekilde dediği gibi bir fırsat bulursa e, Katar'ı tekrar ben vuracağı kanaatindeyim. Amerika'ya ve Trump'a rağmen.
Kesinlikle öyle. Peki hocam son olarak da tabii bu e, küresel Sumud filosunu da sorayım. Çünkü o da artık o tehlikeli alan denilen yere çok yaklaştı.
Evet.
E, dolayısıyla e, karşı bir hamle gelme ihtimali de bir taraftan değerlendiriliyor. Böyle de bir ortam varken anlaşma planlar üzerinde e, konuşulduğu e, zamanlara da denk gelirken İsrail'den bu yönde bir hamle gelebilir mi?
Ya açıkçası ben Sumud filosunun daha önce de söylemiştim, İsrail için e, belki Hamas'tan daha büyük bir tehdit oluşturduğu kanaatindeydim. Çünkü e, Hamas'ın sınırları belli, imkanları belli ama Sumud filosu bütün küresel anlamda e, arkasında destekçileri olan milyonlarca insanın kalbinin orada olduğu bir süreç ve İsrail'e beklenenden daha fazla zarar verebilir. Dolayısıyla bu aslında belki dün akşam bu planın açıklanması Sumud filosunun da teşebbüsünü boşa çıkarma e, mahiyetinde olabilir diye düşündüm açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Benim e, düşüncem oydu. Ya bu saatten sonra ben e, İsrail'den önceki gibi bir müdahale beklemiyorum. Çünkü biliyorsunuz orada zaten hem Türkiye'nin hem e, İtalya'nın hem İspanya'nın hatta Yunanistan'ın da gemileri var. Dolayısıyla bu koşullar altında e, Mavi Marmara gibi ya da Madlen gibi bir müdahale olması çok mümkün değil ama e, benim anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Sumud filosunun bir şekilde barışçıl bir şekilde işte Gazze'ye yaklaşması ya da Gazze'den dönmesi için işte bu planı destekleyen ülkeler, bunun içinde e, İspanya'da dahil, e, bu çünkü destek açıklaması yaptıktan sonra geriye de fazla bir şey kalmıyor. E, bunu yumuşatmaya çalışacaklar. Yani Sumud filosunun e, işte ikna edip böyle bir çatışma ortasına girmeden e, bir şekilde nasıl halledebiliriz? Belki de İsrail oradan bir geçiş sağlayacak. E, bunlar e, bu filo e, Gazze'ye yaklaşacak, işte bir temas sağlanacak ve orada getirdikleri yükleri verip geri dönecekler. Herkes e, kazanmış olacak, herkes amacına ulaşmış olacak diye düşünüyorum. Çünkü öbür türlü yani e, çatışma senaryosunun gerçekleşmesi hem bu e, planı e, yani gerçekleşmesini ortadan kaldırır, planı e, zora sokar.
Zor
Hem de e, bu insanlara büyük bir maliyet yükler. Dolayısıyla biraz daha makul bir çözümde anlaşılacağı, e, ilgili ülkelerin de kendi aktivist, e, aktivistlerine de bu konuda telkinde bulunacağı kanaatindeyim geldiğimiz noktada. Dediğim gibi yani çünkü e, bu söylenecek, zaten böyle bir plan var. E, bu e, arada iki yüz mil kaldı. Bu iki iş gün içerisinde e, sarf edilebilecek bir mesafe. O esnada da Hamas'ın cevabı gelirse, plan yürürlüğe girerse bunu bir şekilde barışçıl bir şekilde e, girişine müsaade edileceği kanaatindeyim ama e, benim gördüğüm kadarıyla bu çok köpürtülmeyecek bir şekilde e, bir temas sağlanacak ve o filo bir şekilde dağılacak, görevini yerine getirmiş olacak gibi geliyor. E, bu da çok büyük umutlar beslediğimiz filonun da maalesef içinin e, bu plandan sonra boşaltılacağı anlamına geliyor ki e, benim en çok üzüldüğüm noktalardan bir tanesi de buydu.
Kesinlikle.
Çünkü Sumud filosu gerçekten büyük bir etki yapabilirdi. Yani İsrail saldırsa da saldırmasa da, yani filo Gazze'ye girse de İsrail'in karizması çizilecekti. Girmese saldırsa da İsrail'in e, dünya ile yüzleşmek zorunda kalacaktı. Bu yüzden her halükarda İsrail'in kaybedeceği bir e, senaryoydu bu ama e, geldiğimiz noktada maalesef bunun da boşa çıkartıldığı görülüyor. Dolayısıyla ben günün sonunda İsrail'in kazanan olduğunu söylemek durumundayım maalesef.
Maalesef hocam. Maalesef. Bu arada Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklaması var Sumud Filosu'na yönelik. E, güvenli şekilde yürütülmesinin yanından yakından takip edildiğini belirtti ve ihtiyaç halinde insani yardım görevlerine katkı sağlayacaklarını da belirtti Milli Savunma Bakanlığı Sumud Filosu'na yönelik.
Evet. Evet.
Evet hocam, hakikaten e, çok da mutlu olmadığımız bir planla karşı karşıyayız maalesef ama e, bir kez daha ölümü gösterip sıtmaya <laughs> razı ettikleri çünkü e, önemliydi.
Maalesef.
Öyle bir durumda karşı karşıyayız. Bakalım ne olacak? Gözler Hamas'ta. E, çok teşekkür ediyorum e, katkı için Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Sağ olunuz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun.